Başladık.
Merhaba sevgili dostlar. Amasya Gümüşhacıköy Çetmi Köyü Muhtarı Sayın Müslüm Yüksel Bey'e yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşılar. Bunları 30 Mart 2020'de yaptık. Şöyle kalluslarını gösterebilirse arkadaşımız. Görüldüğü gibi 4 tane kalem takmışız. Maşallah kalluslar 10 numara 5 yıldız. Burada tek hatamız ne arkadaşlar? Bu da bahçe sahibinin hatası, onu söyleyeyim. Bunları düzgün bağlamamış. Hepsini birbirine dolamış. Birbirine dolayınca da tabi ister istemez sıkıntılar oluşmuş. Şimdi burada iki tane kalemi çıkartıp iki tane kalemle mi devam edeceğiz? Onu bakacağız. İki tane kalemle devam edeceğiz. Görüldüğü gibi arkadaşlar sürtünmenin zararları birazdan göstereceğim sizlere. Önce Bismillah deyip şu kalemi alıyoruz. <clears throat> Şimdi ben bunu ister normal gittiğim bahçelerde olsun, ister sosyal medyada olsun hep söylüyorum arkadaşlar. Ağaçlarınızı bağlamak inşaatın temelini düzgün oluşturmak gibi bir şey. Şimdi şunu da keseyim, ben size burada yaraları göstereyim. Zamanında bunu düzgün bağlamazsanız şöyle bakın. Hepsi bu şekilde yara olur. Yani temeli düzgün oluşturamayız arkadaşlar. Bunu nereden keseceğiz size göstereyim. Bak bu çok güzel tutmuş ama bu ikisi birbirine değeceği için yarın birbirine girecek. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir gösterelim. Birbirine kavuşturmamak için buradan tekrar dal alacağız bu tarafa doğru. Bunu da şurada 2.20 gibi vuracağız. Şimdi siz siz olun. Aşı yaptırdıktan sonra aşılarınızı çok güzel takip edin arkadaşlar. Takip etmezseniz çünkü hep birbirine girecek. Sürtünerek yara olacak. Bakın hep yazık olmuş bunlara. Hep birbirine sürtünme yarası var. Bunlar arkadaşlar o yüzden çok dikkat edin. Böyle yara bere yapmayın. Çünkü düzgün büyüsün. Mesela bu bu tarafa düzgün büyüseydi o da o tarafa çok güzel bir goble tarzı büyümüş olacaktı. Bakın kallus çok güzel oluşmuş. Buralara sıvı aşı ve budama macunu sürülecek. Ve yaralar kapanmış olacak. Bu sene burada zaten şey kalmaz hiç. Kallus tamamen kapatmış olur. Maşallah çok güzel bakım. Ama işte bir tek eksikleri. Hep muhtarımın da şikayet ettiği şuydu. Ya ben bunlara sahip çıkamıyorum artık. Bayağı bir gelişti, büyüdü. Bir de şunu alalım. Onu da göstereyim. Bakın. Bunlar hep alttan aşı yapıldı. Niye alttan aşı yapıldı? Çünkü bunların üstteki kollar yaralıydı. Maşallah çok güzel hayvan gübresi atmış. Burada bakın bunlar çok güzel gelişmiş ikisi. Bu ikisi de güzel olaydı. 10 numara 5 yıldız ama yine de eline sağlık muhtarın. Bakmış.
Yani şimdi aşı yapmak kolay arkadaşlar. Ama en zor işi aşıdan sonraki. Bunu da 3 kalem bırakacağız. Mesela bazılarında 2 kalem, bazılarında tek kalem bıraktık. Gelişimine göre, kalemlerinizin şekline göre. Yani sen ağaca ne kadar uğraşırsan uğraş, kendi şeklini veremezsin. Ağaç verir onu, belirler. Bunu işte biraz daha böyle birbirine sıkmasaydı güzel bir şekil alacaktı. Şurayı da bir gösterebilir misiniz? Burayı MS imzamızı atmışız arkadaşlar. İmza attığımız her bahçe Allah'a şükür çok güzel sonuçları var böyle. Nasip olursa bu sene sizlere yazın da burayı tekrar gelip paylaşacağım. Bunu 3 dal üzerinden büyüteceğiz arkadaşlar. Öyle devam edeceğiz. Yine aynı sistem. Makasımız Wolf Garten 200T. Burada içe gelmeyecek dallar. İçe gelen dalları büyütmeyeceğiz. Sağa sola giden dalları büyüteceğiz. O şekilde devam etmiş olacağız. Bu kestiğimiz yerlere de sıvı aşıya budama macunu var. Ondan süreceğiz. Öyle büyütmüş olacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.